Ne diye peşimden geliyorsun bakayım?
Ne demek estağfurullah ağam.
Bana ağam deme.
Baş üstüne demem.
Git be adam!
Emmim Bitlis Salman demişti ki.
Başlatma lan Bitlis Salman'dan! Bela mısın benim başıma? Git yahu!
Benim türkücülük işi ne olacak?
Demek insan böyle katil oluyor. Bu sefer geberttim seni.
Rahatsız ediyorum ama salçanız var mı Muhsin Bey?
Olacak Sevda Hanım.
Yani size çok mahcubum her akşam her akşam. Bir paket sana borcumu unutmadım.
Rica ederim.
Siz de bekarsınız, yalnızlığı bilirsiniz. Vallahi yetişemiyorum, yazıyorum yine unutuyorum. Vallahi akıl kalmadı. Son olayı biliyor musunuz?
Yo.
Aman yarabbim, ben o ağzına sıçtığımın karısından şüpheleniyorum.
Hangi kadın efendim?
Benim kızım bakıcısı. Günah boynuna ama ben pavyondayken bu karı içeri erkek alıyor. Kızı uyutuyor ve alıyor.
Ya.
Evet, nereden anladım biliyor musun? Evde bir erkek donu buldum. Ben giymem, kızım giymez, bu karı giymiyor herhalde. O halde, değil mi? Kızım nereden çıktı bu don dedim, bilmem abla diyor. Aklı sıra numara yapıyor. Gökten zembille inmedi ya bu don. Cahil aklı işte, beni kandıracağını sanıyor.
Nasılsınız bakalım? Suyu görünce kendinize geldiniz değil mi? Efendim? Ne dediniz? Peki, baş üstüne. Bir daha müziğinize zamanında başlarım. Ya siz? Siz nasılsınız Sevda Hanım? Bunlar duymasın ama Safiye Ayla'yı sizin için çaldığımı bilin. Size özel bir ilgi duyduğumu bilmenizi isterim.
Hala gitmemiş. Bu ne inat be! Bak işte sinirlendim, gene dişim tuttu. Hey Allah'ım, belaları çifter çifter yolluyorsun.
Bana mi değilsen? Bana mi değilsen kurban? Beni mi çağırdın sen ağam?
Gir içeri, yağmur yağacak. Soğuktan gebereceksin.
Var elini öpem.
İstanbul'a gelir gelmez sokak iti oldu.
Yok estağfurullah ağam.
Yok mu senin otelin?
Aslında vardır. Ama havaya baktım, yağmur yağacak dedim kendi kendime. Yağmur altında beklerim, ağam da beni görünce acır, içeri alır. Doğru düşmüş müyüm?
Vay namussuz, uyanık Urfalı. Aslında seni dışarı atmam lazım.
Baş üstüne.
Oh!
Ne oldu ağam?
Dişim, dişim tuttu gene. Gittikçe azıyor. Aa, aa, oo, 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 oo. Yok, bitmiş. Eczaneler de kapandı. Dişinol yok. Kekik yağı da yok.
Ağam ne yapacaksın onları?
Elini körü yapacağım. Dişime basacağım. Git komşulara sor dişinol var mı diye.
Baş üstüne.
Oo.
Dişin var mıdır?
Sen de kimsin lan? Hırt! Gecenin bu saatinde.
Dur ulan diş artık, dur. Dur. Oh. Oh.
Ne yapıyorsunuz Muhsin Bey?
Dişim tuttu. 10 yıldır çekiyorum.
İstediğiniz ilaç yok ama rakı buldum.
Sağ olun, hiç yoktan.
Ama açılmıyor.
Verin ben açayım.
Muhsin abi geçmiş olsun.
Var mıymış dişinol?
Yok, kolonya getirdim.
Bende kekik yağı varmış.
Sen şu laneti aç. Madamcığım şuraya basıver.
Heh, heh, ha, aç aç aç.
Ha. Aha. Ah. Ah. Ah.
İki de aspirin buldum aha. Başka da kimsede bir bok yoktur.
Evet. Ya hala açamadın mı rakıyı?
Açtım.
Bu kadar rakı içilir, adam zehirlenecek.
Allah korusun.
Dişçiden korkmasa bizim Kirkor Atamyan bir saniyede çeker ama.
Bana dişçi demeyin, gitmem dişçi.
Kimdir o?
Sen dişi Kirkor atamıyor musun?
Sen dişçi Kirkor Atamyan mısın?
Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. İçerim yanıyor aney, gözlerim ağlar. İçerim yanıyor aney, gözlerim ağlar. Benim zalim derdim cihanı yakar aman aman.
Kurtuldum senden adi diş.
Benim zalim derdim cihanı yakar aman aman.
Şükür kurtuldum.
Gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar. Gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar.
Ağam, geçmiş olsun.
Biraz zonkluyor.
Ya herif bir diş çekti, aha böyle kök vardı.
Sen mi götürdün beni?
He, sırtıma vurduğum gibi adamın dişisine.
Sırtına mı vurdun? Niye bir taksi tutmadın?
Valla ayıptır söylemesi, pereler suyunu çekmiştir.
Bitince ne yapacaksın?
Sen bilin.
Oğlum senin anan baban kimin kimsen yok mu?
Anam ölmüştür. Biz beş kardeştik. Ahmi, Yaşo, Ali, İbo. Üçü öldü çocukken. Babam toprağını sattı, kardeşimle beraber yaşıyor. Ben onlarla kavgalıyım bilirsen. Türkücü olacağım dedim, beni bir temiz dövdüler. Ben o zaman çocukum. Derken evden kaçtım. Uzun hikaye. Uzun hikaye. Derken emmim, madem sen tutturdun o zaman Muhsin kaladık rıka dedi.
Ha, Bitli Osman.
Bitti sanma.
Muhsin abi, Medya Şenay aradı.
Hapı yuttuk. Ne söyleyeceğiz kadına?
Naftalinli şarkıcı aramış.
Ağzını topla yoksa ben toplarım.
Ağam hoş gelmişsin. Dişin nasıldır? Sana bir kahve söyleyen mi?